Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi yedi Haziran'da açıklanan iş yatırımın günlük yabancı oranlar tablosuna şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Arkadaşlar on gün boyunca sürekli yabancı oranı artan üç tane hisse var. Ona gelmeden önce hemen şöyle haftalık olarak geçen hafta en çok yabancı oranı artan ve azalanlara bakalım. Şimdi Gündoğdu'nun yabancı oranı yüzde altı nokta kırk üç artarak yüzde on üç nokta seksen yediye çıkmış. İ H A Ş altı virgül on dört artmış. Gıpta'nın arkadaşlar yüzde beş artmış. Aztek, Emlak Konut, Özyaşar, Dofer, Yaprak, Güler Makine ve C O M'de arkadaşlar yabancı oranları artan hisseler on dokuz Haziran'dan yirmi altı Haziran'a kadar. Peki yabancı oranları azalanlara baktığımız zaman Naten arkadaşlar yüzde on birlik bir azalmayla dikkat çekiyor. yüzde on dört kırk beşten yüzde iki nokta doksan üçe düşmüş ki yabancı neredeyse hiç kalmamış gibi gözüküyor. Arkasından İhlas Yayıncılık yüzde on bir nokta yirmi beşten yüzde iki nokta kırk dokuza düşmüş gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar Borleso, Özgeyo, Cates, K R G O, S M R V A, Papil ve Binbinle Tekfen'de yabancı oranları azalan hisseler olarak karşımıza çıktı. Peki yabancı oranımız arkadaşlar yüzde otuz beş virgül on bir haberiniz olsun. Ve bakalım arkadaşlar on gün peş peşe yabancı oranı artan üç tane hisse. Alcatel yüzde bir nokta seksen üçten yüzde üç virgül kırk dörde artış gerçekleşmiş. R Y G O'nun da arkadaşlar yirmi sekiz seksen beşten yüzde otuz virgül elli dörde artmış gözüküyor. Ve T A V Havalimanlarında da yüzde altmış dört nokta altmış dokuzdan yüzde altmış yedi nokta yetmiş bire yabancı oranı artmış olarak gözüküyor. Ve on gün peş peşe artan bu üç hisse Alcatel, R Y G O ve T A V Havalimanları. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Üye olursanız da çok memnun olurum. İyi akşamlar.